Evet arkadaşlar, ben Özgürlük Medyası'ndan Mehmet Ali ve yakınımda en sevdiğim kuzenim Abdullah Demir.
Kanal ortağıyız.
Evet, Play Store'ya geçiyoruz. Şimdiden oyunları nasıl açılıyor ve nasıl bir oyun ararsanız burada bulabilirsiniz. Şimdiden oyunlarına geçiyoruz.
Arkadaşlar, annenizin ya da babanızın telefonu virüs kapıyorsa Play Store'den şimdiden oyunlarını oynayabilirsiniz.
Evet, mesela benim anneminki virüs kapıyor. Normalde oyun yükleyip gösterdim size ama telefon virüs kapıyor.
Evet.
Bir müzik mi açsaydık Abdullah? Yok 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 ya da diğerinde açarız yakın videoda.
Bence de ya. Tadı çıkmıyor.
Çekimler nasıl?
İyi. Evet.
Evet arkadaşlar, bir tane daha kuzenim geldi.
Lan sen lan git lan.
Ne?
Yanımda da kardeşim.
What?
Evet arkadaşlar, ben bu fikri en sevdiğim kuzenimden fikir alarak yaptım. İzlemek isterseniz adı Ders Bizim İşimiz arkadaşlar. Evet, kelleden, kalbinden, kalbime vurdun.
Meta bir şey.
Bence bu iş böyle gitmeyecek.
Ya Allah.
Aaaa! Aaaa!
Bayat Abdülhamit devrine geçtik vallahi biz.
Mehmet. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bismillah. Allah'ım sen geliyorum.
Evet arkadaşlar, en büyük düşman. Yemin
Eğilince ne oluyordu Abdullah? Bekleyin, ateşli yapak. Göber lan. Aa! Evet, önümde diz çöktü arkadaşlar. Attık gitti.
Abi biz kanal çekiyoruz.
Bırakak kendisi yanacak. Yanmadı lan. Yan lan. Evet arkadaşlar, büyük adam geliyor. Çok yavaş geliyor. Öleceğiz. Öleceğiz. Buzlu atıyor bu adam donmuyordur. <laughs> Alo, alo. Evet, kafa orta yarıldı.
Niye?
Evet arkadaşlar.
Ama
Gel gel gel. Ua, adam 12 uçtu lan. Evet. Gel gel. Gel. Ha.
Meta yak bir adam.
Bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah'ım.
Adama da güzel yakıştı ateşler.
Adamı yaktık. Adam sönüyor.
Ağla en sevdiğim adam.
Ya.
Bu adama evet tam isabet vuruyor ve her zamanki gibi geberiyorum. Evet, en sevilen adamlardan geber. <laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Vuramadın mı? Aha. Ah!
Ateş teyze geldi.
Hayır. Bu adam da bu çok basit olmalıydı. Ha, adam hem her yerinden yedi. Dur dur dur. Aa! Evet arkadaşlar, Abdullah nasıl eğiliyorsunuz siz? Ya, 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 ya. Abdullah eğil bana. O ne lan?
<laughs> Oyunun hilesi.
Evet arkadaşlar.
Meta kaldırırsan ölürüm.
<laughs> Evet ölüyoruz. Hayır. Aa, kalkan gitti, kalkan gitti. Kalkan gitti. Öleceğiz. Allahu Ekber. Allah. Evet öldük. Adama bir kurşun atamadık. Baba bak.
Böyle yapıyorum.
Aa! Adam
Lame kendi kendine.
ikimiz de ölmüşüz.
Helal olsun Meta, kendi kendine de şey ortalığa attı.
Ya. O ne lan? Ya. Ya. Lehme.
Yedik.
Evet arkadaşlar. Bismillah.
Büyük adam hazırlıklı olmalıyız. Adam kurşun geçirmesin.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.